Filgisayar Bilişim Hizmetleri sunar.
Hala bir internet siteniz yok mu?
Web sitesi mi yaptıracaksınız?
Web siteniz var fakat verim alamıyor musunuz?
Arama motorlarında çıkmıyor mu?
Öyleyse size güzel bir teklifimiz var.
Yaza özel komple web tasarım paketi sadece iki yüz elli lira ve ilk on müşterimize bin adet kartvizit hediye ediyoruz.
Evet, yanlış duymadınız. Yaza özel komple web site tasarımı iki yüz elli lira. Acele edin, bu fırsatı kaçırmayın.
Ayrıntılar için Murat Küçükcingöz, telefon sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz doksan üç kırk bir kırk altı.
İnternet sitemiz w w w nokta filgisayar nokta com veya w w w nokta netteki eviniz nokta com.
Sitemizden kampanya detaylarına ve tüm referanslarımıza ulaşabilirsiniz.
Ayrıca flash animasyonlu web sitesi tasarımı, arama motorlarına kayıt,
İsim tescili, web sitesi geliştirme, kartvizit, afiş, üç D,
logo, el ilanı, broşür, üç boyutlu mimari çizim,
canlandırma ve tüm tasarım işleriyle profesyonel kadromuzla hizmetinizdeyiz.
yedi yirmi dört online destek ve bilgi için e-mail info et filgisayar nokta com.